Abi Bülent abi.
Ya belli mi olur? Şuna baktım. Yanlışlıkla olmuş ya. Hacı resmini çekiyor.
Abi sen çağır hacı.
Sonra yağmur fazla olduğu için patlama yani oradan bir yerden bir işlem almış, patlatarak yapmış.
Barlarda sorun var mı? Yok.
Tek şu ara.
Kenan Bey, buranın şeyini yapak. Menfezi için ne yapılması lazım?
Ben kapattık zaten.
İlçemizde 2 gündür etkili olan yağışlar sele sebebiyet verdi. İlçe genelinde birçok alana sel bastı. Maalesef mal kaybımız var ama elhamdülillah can kaybımız yok. Bu noktada 2 gündür ekiplerimiz canla başla sahadalar. Diğer belediyelerden de DSİ'den, karayollarından da yardım talepler ettik. Onlar da gelmek üzereler. İnşallah yaralarımızı en kısa sürede sarmak için çok ciddi çabalar sarf edeceğiz. Milletvekilimizle, belediye başkanlarımızla çok ciddi bir koordine şeklinde inşallah alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Başkanım, özellikle hangi mahallelerde daha ağır bastı?
Özellikle Tunus ve Erkizan Mahallesi'nde yoğunlukla olmak üzere tüm mahallelerimizde ciddi sorunlar meydana geldi. İnşallah en kısa sürede bu sorunları gidermek üzere elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğiz.
Ya her pisliği atıyor, çöp var, benim çöpüm var. Bak atınca bir tane de veriyor ki ya. İşte taş yok.
Ahlat'ta birkaç gündür devam eden sağanak yağış tabii ki iş yerlerine, mahallelere, evlere bayağı bir hasar verdi. Allah beterinden korumuş. Can kaybı yok, bir şey yok inşallah. Maddi hasardır, o da giderilir. İş yerimizde zaten görüyorsunuz kötü bir şekilde çamur deryasına döndü.
Sabah geldiğimizde müthiş bir yağmur yağıyordu. Yani zaten dükkanımıza girmek için 15-20 santim su vardı. Girdik. Arkalar lilleşmiş böyle çamur. Her taraf sel sularıyla dolmuştu dükkanımız. İşte sabahtan sabah 8'den beri uğraşıyoruz.